Aşık olmak, biriyle yaşlanmak istediğin zamandır. İşin doğrusu, savaş üzerine en aklı başında düşünenler, yoksul ve basit kimselerdir. Onlara göre savaş, felaketin ta kendisiydi. Merhamet bir acı değil, başkasının felaketi karşısında duyduğumuz gizli bir sevinçtir. Kendi başımıza veya bir sevdiğimizin başına gelmediği için sevincimizden aldığımız rahat bir soluktur. Yalnız bir insan terk edilemez. Aşk dostlukla kirletilmemeli. Parayla halledebileceğin her şey ucuzdur. Sevdiğiniz kişinin teninde huzur vardır. Hayat bizi mükemmel yapmak niyetinde değildi. Her kim mükemmelse bir müzeye aittir. Dövüşmek değil yaptığımız, yok olmamak için kendi kendimizi savunuyoruz. Unutmak ebedi gençliğin sırrıdır. Bir kişi ancak hafızayla yaşanır. Parayla kafayı o kadar bozmuşlardır ki hayatı unutmuşlardır. Onun yanında durdum, onu dinledim, güldüm ve bir kadını sevmenin ve fakir olmanın ne kadar korkunç olduğunu düşündüm. Bir kişi artık orada olmadığında değer görmeye başlar. Başına ne gelirse gelsin asla kişisel algılama. Bu dünyada hiçbir şey bu kadar önemli değil. Tüm insanların aynı hissetme yeteneğine sahip olduğunu varsaymak bir hatadır. Sadece bir aptal bir kadınla tartışır ve onun mantığına başvurur. Çok kadına sahip olan kadınları bilir. Tek karısı olan aşkı bilir. Hiç kimse bir zamanlar sevdiğiniz kişiden daha yabancı hale gelemez.
Arkamda duran bir arkadaş, önde duran bir düşmandan daha tehlikelidir. İyi ya da kötü, hayat hayattır. Bunu ancak riske atmanız gerektiğinde anlarsınız. Hayat bir hastalıktır ve ölüm doğumda başlar. Her nefes, her kalp atışı bir ölüm anıdır. Bir kadın aşık olduğunda daha akıllı hale gelir. Oysa bir erkek aklını kaybeder. Bir kadın kendi kendine para biriktiriyorsa, erkeklerin de ondan tasarruf etmesini sağlar. Gerçekliğin arzuları uyandırabileceği ama asla tatmin etmeyeceği melankolik bir sırdı. Bir insan aklını gösterdiğinde orada olmaktan daha yorucu bir şey yoktur. Özellikle akıl yoksa. Sırf ne hissettiğimizi göstermekten kaçınmak için işleri bu kadar karmaşık hale getirebilmemiz ne tuhaf. İnsan sinip kaldıkça dehşete tahammül eder. Fakat düşünmeye kalkıştı mı onu öldürür bu dehşet. Alçak gönüllülük ve vicdan mükafatını ancak romanlarda alır. Gerçek hayatta sömürülürler ve sonra bir kenara itilirler. Sabah ilk düşündüğünüz ve geceleri en son düşündüğünüz kişi ya mutluluğunuzun sebebidir ya da acınızın sebebi. Bir kadını kaybetmenin en iyi yolu ona sadece birkaç günlüğüne teklif edilebilecek türden bir hayat göstermekti. Herkes hayatında bir kez olsun birisini kurtarır. Tıpkı en az bir kere birini öldürdüğü gibi. Kendisi bilmese de. Hayata devam edebilecek kuvveti yeniden toplayabilmek için çabuk unutmayı bilmek gerekirdi. Bir baş meleğe, bir aptala ya da bir suçluya dönüşebilirsin. Kimse bunu görmez. Ancak bir düğme eksik olduğunda bunu herkes görür. Elde edemedikleriniz her zaman sahip olduklarınızdan daha iyi görünür.
Ancak sonunda bir kişiden ayrılırsanız onu ilgilendiren her şeyle gerçekten ilgilenmeye başlarsınız. Bu aşkın paradokslarından biridir. Okulda hiç kimse bize fırtınalı ya da yağmurlu havada nasıl sigara yakılacağını öğretmedi. Islak odunlarla ateş yakmanın kolayını öğreten olmadı. Süngüyü karşımızdakinin karnına saplamak gerektiğini, böğrüne saplarsak süngünün kaburgalara takılıp kalacağını okulda bir kez bile anlatmadılar bize. Bir insan ne kadar ilkel olursa kendisinin o kadar iyi olduğuna inanır. Bekleyecek bir şeyin olmaması korkunç. Sizlere derim ki hayvanları savaşa sokmaktan daha büyük bir alçaklık olamaz. Bir kadın kızgınsa bu sadece hatalı olduğu değil, aynı zamanda bunu bildiği anlamına da gelir. Dünyanın mutsuzluğunun bu kadar sıklıkla küçük insanlar tarafından yaşanması çok tuhaf. Basit bir şey işinize yarayacaksa asla karmaşık bir şey yapmayın. Bir kişi size 3 günde yakın olabilir. Yıllarca yanınızda olan bir kişi ise en sevdiğiniz rengi bilmeyebilir. Bir adam 30 yaşına kadar evlenmediyse henüz evlenmeye zorlanmamış demektir. Bir kadın başka birine aitse elde edilebilecek olandan 5 kat daha arzu edilir.